Şu güzelliğe bak. Sülül mübarek.
Defolun gidin be pis sapıklar. İmdat!
Ne oldu güzelim? Daha yeni başladık eğlenmeye.
İmdat sapık var! İmdat!
Lütfen bu hanımefendiyi rahatsız etmeyin.
Kim bu ya?
Ben müezzin Hicabi.
<laughs> Müezzin efendi, sen ufak ufak uza. Git ezanını oku. Bu işler seni bozar.
Sevgili kardeşlerim, böyle hareket etmeniz yanlış. Bir kadını rahatsız etmek asla caiz değildir.
Hocam, sen camiye doğru ikile dedik. Anlamadın mı? Hocalara saygımız var. Saygımızı zorlama. Güzelim, biz seninle tenha bir yerde konuşur anlaşırız.
Gizem Hanım, siz arkamda durun. Bir saniye. Büyüklerimiz ne güzel söylemiş değil mi? Nus ile uslanmayanı etmeli tektir, tektirden anlamayanın hakkı kötektir.